Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Başlamadan önce yasal yorum metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Hemen ilk hissemiz olan Barma'dan, yani Barem Ambalaj hissemizden başlayalım. Hissemiz ne yapmış? 10 gün, 15 gün boyunca aslında bir yükseliş serisi göstermiş. Son seans gününde de hacimli bir şekilde aşağıya düşmüş. Düştüğü yerden elbette yukarıya doğru çıkma ihtimali var. Bugün endeks pozitif bir açılış yapacak olursa. Aşağıya gitmek isterse hissemizin gidebileceği seviyeler 16,27, 16,11 ve 16 seviyesi şeklinde karşımızda duruyor arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? Önemli olan nedir bizim için? Ne yapacağı değil, ne yaptığı. Şu anda bir sat sinyali vermiş ama bu sat sinyalini şu andaki seviyesi 16.58, 16.58'de çıkmayacaktık. Ne zaman çıkacaktık arkadaşlar? 16,90 seviyesinin altına inmeye başladığında hissemizden çıkış yapmış olmamız gerekiyormuş. Dedik ve Özerdem Ambalaj'a geldik. Hemen açalım. Özerden Ambalaj hissemizde son sinyalimiz ne zaman gelmiş? Son sinyalimiz Şubat'ın 11'inde geliyor. O günden sonra 1-2 gün daha düşmüş. Hissemiz yataya bağlamış vaziyette duruyor. Bundan sonra ne yapabilir arkadaşlar? Ona bir bakalım. Hissemizde düşüşün derinleşebilmesi için 8,61 seviyesinin altında bir gün kapanışı yapması gerekmekte. Hissemizde yukarıya çıkışın emaresinin oluşabilmesi için de 9,40 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapması gerekmekte arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz Hayal Yapı'ya geldik. Hayal Yapı hissemizin grafiğini bir küçültüyoruz. Zirvesine bakıyoruz. 8.66. Biz neredeyiz? 3.32'deyiz. Hissemizin geçmişteki finansal verileri de iyi gelmediğinden dolayı bilançosu bu kadar çok düşmüş vaziyette. Düştüğü yerden ne yapmış? 51 gün içerisinde %48 oranında yükseliş göstermiş. Daha sonra birkaç gün yatayda ve son birkaç günde yavaş yavaş aşağıya doğru düşüş açısını sürdürmekte. Son sinyalimiz Şubat'ın 5'inde gelmiş. İçinde bulunduğumuz yer, yani şu andaki son seans günündeki kapanış seviyesi olan 3.32 sağlam bir destek noktasına tekabül ediyor mu diye bakıyorum. Çok da sağlam bir destek noktasına gelmiyor arkadaşlar. Hissemizin nereye kadar düşmesini bekleriz? 3,27 veyahut 3,25 seviyesine kadar düşme ihtimali de var. Düşüşünü derinleştirmek isterse arkadaşlar sağlam bir destek noktamız var. O da nedir? Hemen söyleyelim.
3,15'e kadar hissemizin düşmesini de aslında bekleriz. Dedik ve hemen nereye geldik? Mondi'ye geldik. Mondi kağıt hissemiz, Mondi ambalaj hissemiz ne yapmış? Bir sinyal veriyor Şubat'ın 17'sinde. O günden bugüne doğru düşüş devam etmekte. Son seans günündeki düşüşüyle birlikte önemli bir yere gelmiş mi? Çok da önemli bir seviyeye gelmemiş açıkçası. Hissemizin 5,79 seviyesine bir dokunmasını bekleriz. Dokunduktan sonra arkadaşlar daha da aşağıya gitmek isterse 5,64 seviyesine de gidebilir. Önemli olan bizim için nereye gideceği değil, hisseden ne zaman çıkış yapacağımız. Bu verilerde, bu tarihte, bu seviyede hisseden çıkış yapmışsak problem yok. Tekrar girmek istiyorsak da yukarıya dönüş sinyalini vermiş olması gerekiyor. Şu anda öyle bir sinyal yok Mondi'de. Dedik ve diğer hissemiz olan Uşak'a, Uşak Seramik hissesine geldik. Son sinyalimiz Ocak ayının 27'sinde sat sinyali olarak karşımızda duruyor. Son seans günündeki hissemizin seviyesine bakıyorum. Ayağını dokundurduğu yere bakıyorum. Yani sağlam bir yer mi? Evet, hissemizin buradan dönme ihtimali var. Ama dönmem derse 2,17 seviyesini, hatta 2,15 seviyesini de rahatlıkla görebilir. Daha da düşmek isterse arkadaşlar 2,03 seviyesine de düşme riski maalesef bulunmakta. Geçmişte hissemiz böyle atraksiyonlar yapan bir hisseymiş. Sadece 50 günde %400 büyüyebilen bir hisseymiş. Çok güzel büyüyor ama bu girdap insan içine aldığı zaman ne yapar arkadaşlar? Çok da güzel aşağıya çekebilir. Dikkatli olmak lazım. Ne zaman bir hisseye girip ne zaman çıkacağınızı bilmeniz gerekmekte ve psikolojinizi de sağlam tutmanız gerekiyor. Dedik ve bir diğer hissemiz olan Bien Yapı Ürünleri hissemizin grafiğini açtık. Grafikte ne görüyoruz? Son iki günkü hareketi saymazsak aslında hissemizde sat sinyali ne zaman gelmiş? Ocak ayının 17'sinde gelmiş. O günden bugüne kadar olmasa da o günden Şubat'ın 3'üne kadar düşüş sürmüş. Şubat'ın 3'ünden sonra da ne olmuş? Hissemiz 2 haftadan beri yatayda yukarı aşağıya git gel hareketleri yapmakta.
Hissemizin son seans gününde kapattığı seviyeye bakıyorum. Çok önemli bir destek noktası. Buradan yukarıya gitme ihtimali hissemizin var arkadaşlar. Daha da aşağıya düşer mi düşmez mi ona bakacağız. Nihayetinde hissemiz Cuma günkü seviyesinin daha altında bir gün kapanışı yapacak olursa düşüşü iyice derinleşecektir. Veyahut 31,96 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapacak olursa da yükselişi hızlanacaktır diyebiliriz. Evet, kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Katıl seviyelerimizi inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.